Bir tavsiyem olsun. Bir gün belki denk gelir ya da seyreden birisi söyler.
Aktarır.
Atma kendini her pozisyonda faul diye yere. Bir gün bedeli çok ağır olur.
Çünkü dönüp bakmıyor hakem sana burada.
Döner golü yersin. Bakmıyor hakem sana. Çünkü o düzeydeki hakemler Türkiye'deki gibi vermez faul.
Michael Oliver yönetiyor maçı yani.
Bizde Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonlu oyuncular biraz korunaklı.
<laughs>
Bunu kabul etmek lazım.
Ligde.
Trabzonlular biraz daha az ama yine de korunaklı. Ama Avrupa'da öyle bir şey yok. Atma kendini yere ya. Yani senin rakibin iki pasta senin kalene iniyor.
Bir kişi eksik oluyorsun.
Yapma bunu.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor'a başladık. Erman Özgür'le beraber Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yoğunum. Sen nasılsın? Sen benden daha yoğunsun.
Yoğun.
Özür dilerim. Sana yoğunum demek biraz ayıp oldu ya.
<laughs> Ortak yoğunluklarımız da mevcut abi.
Kusuruma bakma. Pardon. Yani evet. Ya ben bir kere yapıyorum. Sen herkesle toptan. Özür dilerim Berkaycığım.
<laughs> Estağfurullah abi, olur mu öyle şey?
Seni yormayacağım bugün.
<laughs>
<laughs> Çok hırpalamayacağım seni. Ama
Nasıl bir maç buldun? Nasıl bekliyordun abi? Yani ikinci maç ihtimallerini de tabii konuşacağız ama Şampiyonlar Ligi playoff turunda Kopenhag deplasmanında 2-1'lik bir mağlubiyet geldi.
evet.
Tabii maçın gidişatına göre 2-0'dan 2-1'e gelmesi olumlu olarak algılayabileceğimiz bir durum. Ama genel olarak bir maçı değerlendirmek isterim.
Kötünün iyisi skorla döndük.
Evet.
Öyle söyleyelim. <clears throat> Burada dilimizde tüy bitti. Abdülkadir Ömür ve Bakasetas'ın şutör oyuncuları oldu ve bunu çok denemesi gerektiğini. Ömür ligde attı. Bakasetas Şampiyonlar Ligi önelemesinde attı. Teşebbüs olmadan gol olmuyor.
Gol olmuyor.
Ve Trabzonspor dün maç 2-0'a gelene kadar yüzünü topla kaleye dönmekten biraz sanki çekinen, acele etmeyen, çok fazla sabırlı davranan takım oldu.
Evet. Evet.
Halbuki topu dikine oynamak o seyircinin önünde bile kendi takımının tedirgin olmasına sebep olabilir. Rakibinin tedirgin olmasına sebep olabilir.
Oyunu kabul ettirmek anlamına gelir.
Evet ama bunda çok zorlandı Trabzonspor. Birkaç sebebi var. Birincisi Trezeguet ve Kouassi kötü oynadılar.
Evet.
İkincisi ne olursa olsun ikinci maçtaki seyirci avantajı, güçlü oyun, Trabzonsporlu oyuncuların Visca'nın yokluğu falan. Biraz sanki maçı ikinci yarıda, turu ikinci yarıda alabileceğine dair bence bir fikir oluşturdu.
Aklında hep bir
Ben özellikle maçın ilk yarısında bunu hissettim. Bir farklı ayrıntı da şu. Trabzonspor kolay geri düşen bir takım değil. 0-0'ları iyi oynar.
Evet.
Hep söyleriz. Çok erken bir gol yedi. Aslında maçın ilk 5 dakikasında benim hani maç yazısı yazdığım için gazeteye ilk notum şu. Trabzonspor Kopenhag'dan topla ilişkisi daha iyi takım. 5 dakikada belli oldu. Fakat bunu avantaja çevirebilmek çok önemlidir. Sen topu göbeğe oynayıp yaptığın hatayla golü yiyince o avantaj bir anda
Hata yapınca yani Kopenhag'ın istediği bir şey aslında o.
Kopenhag'ın istediği oyun oynanmaya başladı.
Evet.
Halbuki maçın iyilerinden Siopis ki Trabzonspor şu anda formda oyuncularından bir tanesi. O hatadan sonra bu sefer topla daha Az oynamaya başladı.
Az oynamaya başladı.
Şimdi bir hata yaptım, bir tane daha yaparsan falan.
Evet.
Şimdi maçın içerisinde böyle hatalar bazen oyuncuların özgüvenini bayağı sarsabilir.
Düşürüyor.
Sarsıldığını düşünüyorum.
Çıkardı zaten hani kötü oynadığından değil tabii.
Çıkardı zaten ama kötü oynamadı.
Biraz skor lazımdı orada, gol için bir hamle yaptı hoca ama.
Şimdi Trabzonspor'un geçen yılki şampiyonluğunda 3-4 oyuncu say desen, özellikle sezonun ikinci yarısından itibaren Edin Visca nwakaeme, işte Uğurcan, Vitor Hugo'yu koyarsın, Cornelius'u koyarsın.
Hı hı. Hı hı.
Bunların ikisini kaybetti Trabzonspor.
Tabii.
Nwakaeme ve Edin Visca.
Marek de yok yani, Hamşik de yok.
Marek Hamşik keza aynı şekilde yok. Şimdi Trabzonspor her giden oyuncunun yerine anında nokta transfer yapabilecek ekonomik güce sahip değil.
Yok canım zaten.
Türkiye'de zaten kimse sahip değil.
Tutmaya da bilir bu arada yani.
Tutmaya da bilir. O yüzden de birdenbire bu kadar eksiğin üstesinden gelemedi Trabzonspor kadrosu. Dün akşam bunu hissettim ben.
<laughs> Bunu gördük.
Evet.
O hamleleri hocanın şimdi Bakasetas'ı 6'ya çekip orada hani direkt merkez oyuncu yapıp kullandı ve bence gayet de iyi oynadı Bakasetas maçın ikinci yarısında.
İlk geldiği sezon bunu yaptı.
Evet.
Ama ne var biliyor musun? Bakasetas'ı biz hep diyoruz ki şutör oyuncu, şutör oyuncu, uzaklaştırınca kaleden etkisiz kalıyor.
Evet, etkisiz.
Şimdi Bakasetas çok özel bir oyuncu. Hani Pelkas'la hep forma rekabetine girdiğinden bahsederiz Yunanistan milli takımında.
Hı hı.
Şimdi bu oyuncuyu ceza sahası önlerinde gezdirirsen o zaman sana dün akşamki gibi dener.
Gol de yapar.
Bakma çarptığına, çarpmasa da çok fazla golle Trabzonspor'a katkı yaptı.
Tabii canım.
Ama bunu orada kullanmanın tek yolu, Bakasetas'ı orada kullanmanın tek yolu Marek Hamšík'in oynayabilmesi.
Arkada oynatacaksın ki.
O oynayamadığı zaman, orada kolay top kaybettiğin zaman, pas trafiğini sağlıklı yapamadığın zaman Bakasetas'ı da öne itemiyorsun. Ben şunu söyleyeyim, Trabzonspor için Bakasetas ve Ömür iyi oynamadığı sürece maç kazanmak çok zor.
Çünkü en olayı değiştiren iki oyuncu bu.
En efektif oyuncularım bunlar.
Efektif oyuncular bunlar.
Çünkü Trezeguet henüz Nwakaeme'den sonra olmadı. Visca'dan sonra bu kadrodan kimse olmaz.
Kouassi'den o yani
Kouassi de olmaz. Yalnız Trabzonspor yine bir transfer başarısına imza atmış Berkay. Dün
onu ayrıca konuşmak istiyorum abi. Ona bir parantez açmak istiyorum Marc Bartra'ya.
hakikaten dedikleri gibi 1.250'ye aldılarsa ya arkadaş ayağı bu kadar temiz stoper olur mu?
Temiz ya, Djaniny'ye bir top attı ayağının dışıyla <laughs> karşı karşıya bırak.
Ya araya da atıyor. Şimdi bak, Trabzonspor'un keşke baştan oynatsaymış. Trabzonspor'un maçın başından itibaren geriden yüzünü kaleye dönerek oynama sıkıntısından bahsettim ben.
Evet.
Bartra oynasaydı bunu daha çok yapardı Trabzon.
Çünkü direkt de geçebilirsin.
Direkt atıyor çünkü ve çok net atıyor.
Evet.
Risksiz atıyor. O yüzden de böyle
Yani riskli oluşabilecek pasları o kadar temiz atıyor ki izlerken şey gibi geliyor. Yani ne kadar rahat pas verdi gibi geliyor bize.
ne var biliyor musun? Oyuncu iyi oynadığı kadar etrafındaki oyunculara da güven verir.
Tabii. Lider oyuncu yani.
Mutlaka farklı şeylerde test edeceğiz. Trabzonspor Anadolu Kulüp'le oynadığı zaman belki rakiple birebir yakalanacak. O zaman ne yapacak? Çabuk mu değil mi? İşin o kısmı ayrı. Ama topla oynayan bir takımsan çok iyi stopere benziyor.
Kesinlikle öyle.
Çok iyi stopere benziyor ve maliyeti, yaşı, şu da çok dikkatimi çekti.
Çok uygun. Yani büyük takım
Bu oyuncuyu çok uyguna aldın.
Ve giderken Real Betis'ten kendisiyle ilgili olumlu açıklamalar geldi.
Hı hı. Hı hı.
Gönderiler yaptılar. Demek ki sevilen de bir oyuncu. Dün akşam da daha yarım saatte Trabzonspor'u sahiplendiğini hissettim ben.
Abi orada bir kavga gibi bir şey çıktı. Hemen geldi, bütün oyuncuları ayırdı. Siz bu tarafa dedi, yani liderliğini de hissettirmiş belli gelir gelmez.
İhtiyacı vardı Trabzonspor'un. O yüzden de ben sağ stopere çok gerek var mı yok mu konuşuyorduk. Tabii Bartra'yı bulursan, tabii varsa çok çok doğru bir transfer.
Böyle bir oyuncu varsa
Diğeri de Bardi.
Bardi.
Benziyordu isimleri.
<chuckles>
Biraz şöyle anladım. Tabii yarım saat daha çok zaman ihtiyaç var anlamak için hepimiz için. Sanki Abdulkadir Ömür ya da Bakasetas yokken bu takımın pas trafiğinde güvenilir bir istasyona benziyor.
Şöyle olur mu ligde şimdi Visca yokken Ömür'ü sağa atıp Bardi'yi Bakasetas'la kullanmak ortada?
Olabilir. Hatta bence ikinci Kopenhag maçına Ömür sağda, ortada
Dorukhan muhakkak.
Dorukhan'la beraber Bakasetas'ı öne itip topu önde tutan iki oyuncuyla oynayıp hani Siopis Dorukhan yapabilir mi? Bu da bir seçenek.
Seçenek.
Çünkü henüz 2-1'lik bir maç. Maçın ilk yarısında risk almanı gerektirecek bir şey değil.
Değil değil yani.
Yani sen oturmuş oyunu, kontrollü oyunu oyna ama Trabzonspor için çok belirleyici bir faktörü var.
Yersen kötü.
Aslında ligde birçok maçın kaderini belirlediler. Duran toplar bizim için avantaj diye gittik biz Danimarka'ya.
Dezavantaj oldu.
Dezavantajla geri döndük. Adamlar bizden daha iyi iş çıkardı.
Evet. Evet.
Önce bunu düzeltmesi lazım.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bu tip maçlarda oyununu rakibine kabul ettirmek zor.
Çünkü herkes bir şekilde seviyesi yukarıda.
Fiziksel olarak çok güçlüler. Hani öyle dayanıklılıkla falan üstesinden gelebileceğin bir takım değil.
Yok yok.
Dayanıklılığını yeteneğinle birleştirirsen ancak geleceksin.
Sen daha yeteneklisin ama onlar fiziksel mücadeleye koyduğun zaman oyunu onlar kazanır.
Bu da bizim ligimizle alakalı.
Evet.
Yani bizim ligimizde kimse kusura bakmasın. Trabzonspor'u eleştirenler görüyorum. Dün akşam ben yayın yaptım.
Hı hı.
İşte temposu şöyle mi böyle mi? Arkadaşlar İstanbulspor maçında Trabzonspor yürüyerek bu ligde maç kazandı.
Doğru. Doğru.
%60 tempoyla oynuyor.
Doğru. Ama o da yetmiyor işte.
Maç kazanıyor. Ama seni Avrupa'ya hazırlamıyor.
Hazırlamıyor.
Senin son 4 Şampiyonlar Ligi denemende 3'ünde averaj takım oldun.
Aynen öyle. Seviye çok açıldı.
Şimdi seviye çok açık. Senin liginde Avrupa'daki o 5 büyük lige yakın değil. O yüzden senin şampiyonunun temposu da ikincisinin temposu da bir şey fark etmiyor.
Düşük kalıyor.
Her yerde düşük kalıyor.
Aynen öyle. En büyük sorun bence bu.
Yani hep şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki Fenerbahçe UEFA grubunda Eintracht Frankfurt'a yenilmedi.
Hı hı.
İşte ne bileyim Antwerp'ten daha iyi takımdı.
Hı hı.
Bunları konuşuyoruz konuşuyoruz.
Hı hı. Doğru.
Hakikaten daha iyi takımdı. Ama o takımların kendi ligindeki tempoları Avrupa'da daha geçerli.
Ama temposu yok. <chuckles> Ya şimdi şey diyebilirsiniz, Danimarka Ligi'nin temposu ne ki? Öyle düşünmeyin çünkü sert bir lig ne olursa olsun İskandinav Ligi.
Evet, evet. O fizik güce dayalı oynuyor.
Zaten bununla var oluyorlar.
Ne oynadığını biliyor. Sen her sene değişimler geçiyorsun. Bak Türkiye'nin eli ayağı düzgün. İlk 3 hafta, 3 hafta diyorum çünkü Süper Kupayı da sayıyorum. İlk 3 maçta en el ayağı düzgün takım Trabzonspor.
Hı hı.
Ne oynadığını bilen, ona rağmen Baş etmekte zorlandı.
Ki Kopenhag'da Şampiyonlar Ligi'nin ortalama bir takımı yani.
Ya bu arada ben bu kadar seyircisinin ateşli olduğunu bilmiyordum. Yani diyeceksin ki bu seviyedeki takımlar etkilenir mi canım bu kadar deplasmandan?
Evet, Kopenhag seyircisi.
Etkilenir Berkay. Yani bir kere Larsen çok etkilendi.
Ona çünkü özel bir durum vardı. Brøndby oyuncusu olduğu için.
Özel bir durum vardı ama yani kendi takımının, ben oyuncusunun taç çizgisinde kayarak bir müdahale yaptıktan sonra seyircisini ayağa kaldırdığını gördüm.
<laughs> Çok konsantreydi.
Yani bu onlara çok ekstra bir motivasyon getirdi. Bakalım Trabzon'da yapabilecek misin?
Tabii.
Şimdi bir de cehenneme geliyorsun.
İşin ters tarafı var yani.
Tabii şimdi ters taraf, hele ilk 15-20 dakika içerisinde Trabzonspor gol bulursa ondan sonra seyret bakalım.
Kopenhag'ın yani orada Trabzonspor'un bence rüzgarı arkasına almak için yani çabuk çabuk 1-0'ı yakalamak inanılmaz büyük bir avantaj olacak. Çünkü baskıyı iyice rakip üzerine aktaracaksınız.
Şimdi çok zor bir hikaye var. Bir sürü ayrıntısı vardır futbolun. Bunların hepsini aynı anda yaşamak çok zor. Sabırlı olacaksın ama coşkulu.
Hem sabırlı olacaksın. Evet. Yani panikle şeyi bir karıştırmayacaksın.
Evet. Çabuk gitmek isteyeceksin ama dengeli kalacaksın.
Çok zorlar bunlar.
Seyircin sonuç almak isteyecek, sabırsız davranacak ama sen oyun aklını kaybetmeyeceksin.
İsteyecek, isteyecek.
Bir sürü ayrıntısını aynı anda yaşamak zorunda olduğun.
Çünkü belki de yaptığın bir ekstra koşu arkada bir boşluk bırakmana ve senin <laughs> gol yemene sonuç yol açacak.
Yani şimdi mesela çok futbolda ikililere inandığımızı konuşmuştuk maçlarda. Abi Kouassi Larsen olmadı.
Evet, olmadı. Larsen de bozuldu yani.
Hala sol kenarda Eren'le Trezeguet tam olmadı.
Trezeguet
Eren'i beğenmedim mesela. Yani bir tavsiyem olsun. Bir gün belki denk gelir ya da seyreden birisi söyler.
aktarır.
Atma kendini her pozisyonda faul diye yere. Bir gün bedeli çok ağır olur.
Çünkü dönüp bakmıyor hakem sana burada.
Döner golü yersin. Bakmıyor hakem sana. Çünkü o düzeydeki hakemler Türkiye'deki gibi vermez faul.
Michael Oliver yönetiyor maçı yani.
Bizde Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonlu oyuncular biraz korunaklı. Bunu kabul etmek lazım.
<laughs> Ligde.
Trabzonlular biraz daha az ama yine de korunaklı. Ama Avrupa'da öyle bir şey yok. Atma kendini yere ya. Yani senin rakibin iki pasta senin kalene iniyor.
Bir kişi eksik oluyorsun.
Yapma bunu.
Çok zorlarsın takımı.
Yani çok çok gereksiz bir iş yaparsın. Ne olur? Bir gol yedirirsen bu sefer bütün maç kötü gider.
Çünkü çıkmaz.
Yani Eren'e de tavsiyem olsun. Bunu yapmaması çok daha iyi olur. Yoksa iyi oyuncu.
Yok tabii canım.
Çok akıllı oyuncu. Ama mesela Trezeguet Türkiye'de
Trezeguet de hep bir şeyler yapmak istiyor gene ama bir türlü olmadı da.
şimdi topla rakibin üzerine giderken o gidene kadar ikili sıkıştırma geliyor. Üçlü sıkıştırma geliyor.
Bir pozisyon var abi. Cornelius pası verdi, kaptırdı Kopenhag çıkarken. O kadar çok bekledi ki yani Kopenhag takımı da savunmayı, Kouassi'nin de var sağ taraftan aynısı.
Kouassi'nin de var aynısından. Evet, zaten ilk yarı boyunca, maç boyunca bir Abdülkadir Ömür'ün pozisyonunu net kabul edebiliriz.
Kafayla evet.
Onun dışında Kouassi ve Trezeguet'in rakibi hazırlıksız yakaladığımız çok önemli fırsatları var. İkisi de topu yanlış yere çektiler.
Boş taraf diğer tarafta Trezeguet'de.
Yani Kouassi sağa çekecekti, Trezeguet sola çekecekti. Visca'yı bir tek orada andım.
Yapardı çünkü onu.
Yani dedim ki Visca bunu yakalasa sağa çekip fileye çarptırmıştı topu.
<laughs> Özellikle Kouassi'nin pozisyonunda.
Bir tek orada andım. Kouassi biraz böyle oyuncuların hazır olmadan sahaya atıldıklarını hissediyorum. İşte Galatasaray'da Boya'yı bunu hissediyorum mesela.
Hı hı.
Kouassi maçta sanki bir anda forma kucağına düşmüş gibi oldu.
Çünkü zaten hakikaten de öyle oldu yani bir hamle oyuncusuydu.
Hamle aslında. Hamle ama Kouassi'cim kusura bakma. Yani biz hep 2-0 öne geçtikten sonra Kouassi oyuna girsin de olmaz.
Öyle
Bazen işler kötü giderken girip değiştirmen lazım.
çözeceksin.
Djaniny yapıyor. Bak Djaniny oyuna dokundu.
Kesin. Bence de en iyi maçını oynadı bu sezon.
Evet, Djaniny oyuna dokundu. Bunu yapabiliyor. Geçen sene Kayseri maçında dokundu.
Yaptı.
Derbilerde 11 tercih edilmişliği var.
Yaptı.
Yani şimdi hoca için de zor bir karar var.
Ömür mü orada, Djaniny mi sağ tarafta acaba? Bence
Sağ tarafta Trezeguet olur. Trezeguet'in Kasımpaşa'da oynamışlığı da var. Aslında Djaniny'yi sola atıp yapabilir ama hamleni kaybediyorsun.
Djaniny'yi sola atıp. Evet, bu da bir soru işareti. Çokça düşünecektir hoca.
Bu da bir soru işareti. İki opsiyon var. Djaniny'yi solda oynatabilir. Baktın ki maç gidiyor. Risk almak zorundasın. Cornelius Djaniny çift yapabilirsin.
4-4-2 dönüp.
4-4-2'ye dönüp. Bu opsiyonları var. Bartra'nın oynayacağını düşünüyorum.
Bir parantez abi, belki Bartra geldikten sonra biraz daha hani düzelir ama dünkü maç özelinde geldiğinden beri belki de en kötü maçını oynadı Vitor Hugo.
Katılıyorum. %100 katılıyorum. O da biraz rakibin fiziksel anlamda gücü.
Evet. Yordu onu.
Hugo'yu çok çok zorladı. Şimdi bu fiziksel güçten bu kadar bahsetmişken 10 günde 3 maç.
Evet.
İkincisi Kopenhag, üçüncüsü Galatasaray.
Olacak.
Bana göre Antalya maçını Abdullah Hoca'dan çok fazla görmediğimiz şekilde rotasyonu da oynayabilir.
Bayağı bir rotasyon olabilir diyorsun.
Oynayabilir. Tamam, arada işte Salı oynadı, Cumartesi oynayacak, Çarşamba. Dinlenmek için yeterli süre var gibi gözükse bile maçların temposu çok sert, yoğun.
Maçlar çok yoğun ve yıpratıcı.
Antalya geçen sene Trabzonspor'u yenmiş ve şampiyonluk maçında zorlamış bir takım olmasına rağmen Doğucan'ı niye aldın?
Tabii. Bunlar için aldın zaten.
Bunlar için aldın. Şimdi tam zamanı.
Tabii. Şimdi tam zaman. Yani belki stoperde olduğunu yapamayabilir. Bartra belki bu maçta da oynayabilir.
Ben tam tersini düşünüyorum. Hugo ile Bartra'yı beraber dinlendirip Denswil'i oynatabilir.
Yanına işte kimi yapabilir?
Dorukhan'ı atabilir.
Dorukhan'ı orada kullanıp evet, orta sahayı başka denenebilir.
Yani belki Serkan Hasanlar, ne bileyim, denenebilir. Trabzonspor'un
Ya gerekirse o puan kaybını birazcık hani ligin başında göze alıp, evet, yol çok uzun.
30 küsür maç var daha Berkay. Yani tamam, Antalyaspor çok önemli takım, güçlü takım falan. Ama Trabzonspor bir sistem takımı. Tüm oyuncular da bu sistem üzerinde oynayınca her şey olabilir. Bak Galatasaray çok iyi oynamadan yendi Antalya'yı Antalya'da.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden ben Kopenhag maçı gibi telafisiz bir maç öncesinde biraz Antalya maçını hoş görebilirim.
Olabilir. Yeter ki dengede kalsın. Kesinlikle. Bence Trabzonspor taraftarı da hoş görecektir.
Yani öyle görüyorum bu meseleyi.
<laughs> Kopenhag, yani şimdi bugün sorsak Kopenhag'a mı geçeceksin yoksa Antalyaspor maçında puan mı kaybı yapacaksın? Tabii ki diğerini tercih ederler.
Zaten ligde 2'de 2 ile başlamışsın. Yani mesela bir beraberlik Antalya maçından dönüp gelmek, Kopenhag maçı öncesi dinlenmek daha önemli biraz gibi geliyor bana.
Tabii canım. Aynen öyle. Aynen öyle. Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bakalım neler konuşacağız önümüzdeki Antalyaspor ve Kopenhag maçından sonra. Haftaya tekrar Fanzin Trabzonspor'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.